Masmavi üç Mutfakta'ya hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle olmaktan çok mutluyum. Sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere baştan sona bütün fikriyle bana ait olan piyano pasta tarifimi hazırladım. Sıcak yaz günlerinde soğuk soğuk servis edebilirsiniz. Şahane bir pastadır. Hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifimize ilk olarak kalıbımıza bisküvilerimizi dizerek başlayalım. Bunun için gerekli malzemelerimiz otuz adet kakaolu bisküvi, bir buçuk paket kedi dili bisküvi ve bir su bardağı da süte ihtiyacımız var. Kullanacağınız kalıba göre bisküvi miktarınız azalabilir veya ço- çoğalabilir. Ben kare bir kalıp kullandım ve bu kadarı tam denk düştü. Şimdi kedi dili bisküvilerimizi alıyoruz. Süte batırdıktan sonra dikey olacak şekilde, bazıları uzun gelirse kalıbınıza hafif kenarını keserek dizebilirsiniz. Onu da zaten, e, özellikle gösterdim. Şöyle dikey bir şekilde dizdim. Daha sonra kakaolu bisküvimizi süte batırıyoruz. Onu da yatay bir şekilde dizelim. Burada ben bir bardak kullandım, e, kalıbın içerisinde. Hani böyle kayarsa bardakla önlem, önlem almak için, e, onu da belirteyim. Hani kafanız karışmasın. Bakın, gerek duymadım şu an için bardağa. Gayet güzel de kendini tutuyor bisküvilerimiz. Dönüşümlü olarak önce kedi dilini dikey bir şekilde, daha sonra bakın bardağa böyle düşmemesi için hemen önüne ekledim ki, e, işimiz daha kolay olsun diye. Siz izlerken ben neden bu kadar uzun ara verdim sizlerle, e, tariflerimi hemen açıklamak isterim. E, kızım var, biliyorsunuz benim bir torunum var. E, kızlarım geldi, Ramazan ayı geldi, annemler geldi. E, aslında Instagram hesabımda çok aktifim. Eğer, e, bilmiyorsanız oraya da yönelebilirsiniz. Orada her zaman aktifim ama YouTube'daki videolarımı çekmek çok zaman alan, montajı, her şeyi çok çok zaman alan bir, e, şey olduğu için biraz ara vermek zorunda kaldım. Ama tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunu hemen belirtip tekrar tarifime dönüyorum. Bütün bisküvileri ve kedi dili bisküvileri bu şekilde dizelim. Ben bu tarifimi sanıyorum iki yıl önce vermiştim YouTube'da. Ve artık görüyorum ki, e, dünyanın en büyük yemek kanallarında bile, e, piyano pasta olarak tarifim yayınlanıyor. Her ne kadar ismim geçmese de, e, ama ben gördüğümde mutlu oluyorum. E, çünkü literatüre böyle bir pasta, e, eklemiş oldum diye. E, geçenlerde bir izleyicimin sorması üzerine tekrar yayınlamak istedim. Yeni bir güncel videoyla, e, piyano pastamı tekrar sizlere sunuyorum. Bütün bisküvilerimizi, kedi dili bisküvilerimizi bolca süte batırarak bu şekilde dizelim. Arzu ederseniz, e, kahveye batırabilirsiniz, portakal suyuna da batırabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmıştır. Veya kakaolu bir su yapıp ona da batırabilirsiniz. Ben sadece süte batırarak diziyorum.
Ve sonuncuyu baktınız ki çok mu büyük, biraz keserek bitirebilirsiniz. Şu anda kalıbımızı tamamen yerleştirdik ve bitirdik. Size detaylı bir şekilde göstereyim. Şöyle bir sabitleyin elinizle. Kayma olmasın. Bakın sevgili arkadaşlarım. Arasında boşluk var. Bisküvi ve kedi dili bisküvilerimizi dizdik, bitirdik. Çok güzel görünüyor. Aslında çok basit bir yapımı var ama piyanoya, hatta bir kanal piyanoya en çok benzeyen pasta diye yayınlamıştı. Gerçekten de öyle olduğunu düşünüyorum. Hemen bunu hazırladığımız için kenara alalım. Biz kremamızı yapmaya başlayalım. Kremamız için gerekli malzemeler: altı su bardağı sütümüz var. Sütümüzün bir kısmını tenceremize alalım. Hepsini değil. Bir tane yumurta. Şöyle iki yemek kaşığı dolu dolu unumuzu ekleyelim. Yine iki yemek kaşığı nişasta. Şöyle kaşıkla da gösteriyorum size. Şöyle tepeli dolu dolu ekliyoruz. Bir su bardağı şeker. Şimdi hepsini pürüzsüz oluncaya dek karıştıralım. Neden hepsini birden eklemedik sütümüzün? Yoksa karıştırmanız zor olabilirdi. Bakın sevgili arkadaşlarım, çok az bir sütle karıştırırsanız pürüzsüz bir kıvam çabucak elde edersiniz. Kalan sütü ekliyorum. Yine şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Hiç topak olmasın. Ocağa alalım. Ocağa aldıktan sonra bir tane limon portakal kabuğu rendeledim. İsteğe bağlıdır. Rendelemeseniz de olur. E, ama böyle hafif bir portakal tadı gelince de hoş olduğuna inanıyorum. Ve pişirmeye başlayalım. Sürekli karıştırarak kremamız göz göz olup kaynayınca altını kısın. Şöyle bir, bir dakika daha kaynatıp e, hemen ocaktan alabilirsiniz. Hemen indirmeyin, un kokusu kalabilir. Şöyle bir dakika daha kaynatıp ocaktan alıyorum. Şahane bir kremadır. Hatta bunu böyle sütlü tatlı niyetine bile yiyebilirsiniz. Ocaktan alır almaz bir paket vanilya şekeri ekleyelim. Biliyorsunuz ben vanilya şekerini kendim yaptığım için kavanozdan ekliyorum. Kafanız karışmasın. Yani bu da vanilya şekeri. E, bolca ekleyin, mis gibi koksun. Hatta iki paket bile ekleyebilirsiniz. E, hazır vanilya şekeri kullanıyorsanız. Ve yetmiş beş gram tereyağımızı da ekleyelim. Kremamız henüz sıcak olduğu için zaten hemen eriyecektir. Bakın hiçbir şey kalmadı. Şahane böyle kaymak gibi bir kremamız oldu. Bisküvilerimizi daha önce hazırlamıştık. Şimdi hazırladığımız kremamızı küçük bir kepçe yardımıyla ilk olarak ara kısımlarını doldurarak başlayalım. Sakın birden dökmeyin. Ee, sevgili arkadaşlarım, o zaman bisküviler yamulur, emeğiniz boşa gider. Böyle araları doldurun ki e, kaymaları bir engelleyin öncelikle. E, çok da özenmenize gerek yok. Önemli olan aradaki boşluklara e, kremaları doldurun.
Hepsini doldurdum. Daha sonra kalan kremanın da ne kadar kalmışsa üzerine dökerek şöyle bir spatula yardımıyla basarak e, düzeltin. Yani bu basma esnasında da arada boşluk hiç kalmasın. Yani emin olun ki o aralarda hiç boşluk kalmasın. Şöyle basa basa düzelterek bitiriyorum. Son derece de pratik e, bir pastadır ama sunumu efsane diyorum. Masaya getirince gerçekten dilimi kestiğiniz anda e, herkes hayran kalacaktır. Aralarının dolduğundan emin olduktan sonra sağını solunu güzelce düzeltelim. Ve pastamızı düzelttik. Şimdi buzdolabına alıyoruz. Mümkünse bir gece bekletin. Zamanınız yoksa bir dört saat buzdolabında bekleterek servis alalım. Hemen buzdolabına alıyorum pastamız kıvamını alsın diye. Pastamız kıvamını alırken üzerine dekore etmek için ben temiz bir e, evde dergi vardı. Böyle hani reklamlar olur ya, o tarz bir şey. Yani temiz, kullanılmamış, yani hiç okunmamış bile. Onun aradaki bir sayfasını aldım. Onu da bu şekilde şeritler halinde keserek hazırladım. Bununla o deseni vereceğiz. Yani normal bir defterden de alabilirsiniz. Size kalmıştır. Ve pastamız bir gece dolapta bekledi. Ben bir gece beklettim. Ertesi gün çekimlerime devam ediyorum. Şöyle bir kenarını boşa alalım. Yapışmış olabilir kalıbımıza. Ve açarak çıkarıyorum. Çok şahane bir şekilde çıktı. Gördüğünüz gibi kremamız ne kalıbınıza yapıştı ne e, kenarlara taştı. Tam kıvamında bir e, kremadır. Kakaomuz var üzerine desen vermek için ve bir kasenin içerisinde de biraz su ekledim. Şöyle kesmiş olduğumuz o kağıttan şeritleri elinizle biraz ıslatıp e, üzerine piyano deseni vereceğimiz için dizebilirsiniz. Neden ıslattığımı da hemen belirteyim. Hani kakaoyu serptiğimiz anda kakao oraya yapışsın, kaldırma esnasında sağa sola dökülmesin diye. Yani bunlar minik püf noktaları ama işinize çok yarayacak püf noktaları diyorum. Keserek hazırlamış olduğum kağıtların hepsini böyle tek tek üzerine diziyorum. Özellikle koyu renk seçtim ki ben hani defter kullanmadım, sizin gözünüzde daha net görebilmeniz için. Ve daha sonra da kakaomuzu o aradaki boşluklara güzelce serpelim.
Zaten kakaoyu serptiğiniz anda yapışacaktır. Ve çok dikkatli bir şekilde o şeritleri kaldırıyoruz ve üzerine o piyano e, şeklini vermiş oluyoruz. Çok minik bir detay, hiçbir kalıp kullanmadık. Evimizdeki herhangi bir defterin bir tane yaprağı yeterli bu deseni vermek için. Ve pastamız sunum için hazırlandı. Ee, çok zevkle yaptığım bir pasta ee, sevgili arkadaşlarım. Umarım sizler de denediğinizde beğenirsiniz, memnun kalırsınız. Şöyle bir gösterip büyük bir zevkle dilimleyip doku testine geçiyorum. Hemen şöyle bir dilimini çıkardım. Bakar mısınız? Anca bir piyanoya bir pasta sanıyorum bu kadar benzer. Ben şöyle birkaç dilimi çıkarıp sizlere gösteriyorum. Ortadaki dilimde çok net bir şekilde bütün dilimleri, o piyano görünümünü görüyorsunuz. Tabii ki doku testi yapmadan olmaz diyoruz. Böyle kakaolu bisküvi, kedi dili bisküvi, süt, süt, bol sütlü bir krema eşliğinde nefis bir pasta olduğunu umarım tahmin edebiliyorsunuzdur. Bugün sizlere iki yıl önce vermiş olduğum ve bütün dünyada da denenmiş olan şu anda piyano pastamın tarifini hazırladım. Uzun bir aradan sonra yaza biraz uygun bir tarifle gelmek istedim. Sizleri çok özlediğimi belirtiyorum. Şu arada pastamın kıvamını da dikkatinizi çekerim. Şahane görünüyor. Hiçbir hamurlaşma yok bisküvilerinizde. Kedi dilinizde de hiçbir hamurlaşma, oturma yok. Sanki pandispanya gibi şahane bir görünümü var. Detaylı olsun diye tekrar bir dilim daha kestim. Hemen belirtmek isterim ki tariflerime kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizleri çok özledim. Bütün tariflerim sırayla gelecek. Hemen başladık aynı yerden devam etmeye. Yapacak arkadaşlarıma şimdiden afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.